Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Captive oynuyoruz arkadaşlar Roblox'ta. Arkadaşlar oyun başlamış. Biz biraz sonra başlayacağız arkadaşlar. Oyun şu anda dolu mu diye bakalım. 5 kişi de dolu oluyor arkadaşlar. Şu anda 4 kişi. Eğer bir kişi daha gelirse arkadaşlar biter. Yani arkadaşlar bir kişi daha giremez. Gelin şunları izleyelim bakalım. İnşallah yakalar arkadaşlar. Çünkü biz başlarız. Arkadaşlar bu deli bu arada, bakın ne yapıyor. Dağılmamış gidiyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Gidiyor gidiyor. Arkadaşlar şimdi birazdan bitiyor oyunumuz. Saniye bitti. Zaten saniye bitti arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ilerleyelim ve bunu seçelim arkadaşlar. Çünkü bu çok iyi bir yer arkadaşlar. Şimdi kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 4 kişi hala arkadaşlar. Şöyle gittiğimizde arkadaşlar buralarda böyle dağ tepeler var arkadaşlar. Burada çimenlik var arkadaşlar. İlerleyemiyoruz burada. Oyunun kuralı bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle girdi oyuna. Şu anda şöyle ilerleyelim arkadaşlar. İlerledikten sonra arkadaşlar şöyle gidelim. Gidelim. Neredeymiş bakalım arkadaşlar. Savaşçı oradaymış. Ay neydi şey. Bizi yakalayan kişi evdeymiş. O zaman arkadaşlar biz şöyle şunu açalım ve gidelim. Şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. Kapatalım bakalım ne var. Hiçbir şey yok. O zaman eğilip geç.
Şöyle arkadaşlar, burada da hiçbir şey yokmuş. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gittikten sonra burada bir bilgisayar ekliyor sanırım, yok. Şöyle arkadaşlar gittikçe şunu açalım. Yok bunda da arkadaşlar. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Burası açık olduğuna göre buraya girmişiz arkadaşlar. Gidelim şöyle. Bu kapıyı arıyordum arkadaşlar ben. Burada biri var mı? Yok. Şöyle şu odaya da gidelim arkadaşlar. Buraya biri gelmiş. Şöyle gidelim. Bakalım neredeymiş bu canavar. Buralarda değil. O zaman biz hemen kaçalım arkadaşlar buradan. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Burada olması lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Gittikten sonra arkadaşlar bura çok tehlikeli. Çünkü arkadaşlar evde canavar var. Ve biz ona yakalanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Biz doğru yoldan mı gidiyoruz? Yokmuş arkadaşlar burada da. Şöyle. Biri dondu mu? Yok. Sanırım arkadaşlar canavarımız ezik. Arkadaşlar gördünüz mü bizi? Az kalsın bizi yakalayacaktı. Geliyor burada. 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 Bilgisayar yükleyeyim ben arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir daha geldi. O orada arkadaşlar. O zaman biz de bilgisayarı ekleyelim. Şöyle arkadaşlar, o yanlış yaptı, ben ekliyorum. Şöyle ekledik ve arkadaşlar bu artıyor ve oradaki sayı 1 oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım bilgisayarı. Şöyle bir daha yapalım arkadaşlar. Canavardan kurtulacağız. Şöyle. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Orada da biri yapıyor.
Ona gideriz arkadaşlar. Canavar onun yanında arkadaşlar. Onu yakalamış sanırım. Şöyle biz eklememize devam edelim. Ay arkadaşlar ben yanlış yaptım ya. Şöyle arkadaşlar o korkaktır. Gelin biz ekleyelim. Ona bakmayın siz arkadaşlar. O korkak. Bebekler bebeği o. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle çıkıp yapalım ki şey olmuyor. Şöyle yapalım yapalım yapalım. Şöyle yapalım. Hiç güvenmiyorum ki. Burada zaten. Şöyle arkadaşlar biz şuraya gidelim. Evdekine mi gitseydik? Yok, buradakine arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. O aşağıda arkadaşlar. Biz o zaman şöyle arkadaşlar biz gidelim. Buradan kaçmışlar belli. Biz şöyle gidelim. Şöyle arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Gidelim. Açalım. Açtı. Şu ana gelmemesi lazım. Gelmezse sevinirim. Gelmiyor.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar, çok korktum. Şunu açalım. Şöyle ekleyelim arkadaşlar. Ekleyelim, ekleyelim, ekleyelim. Ama ne kadar çok sürdü be. Şöyle açalım, açalım. Ve sıra bu. Biz de kaçtık arkadaşlar. Ya ne kadar uzun sürdü arkadaşlar, değil mi? Çok uzun sürdü. Ama çok iyi yaptık arkadaşlar. Aferin bize. Şimdi yeni bir harita seçelim. Gidelim gidelim. Bunu seçelim arkadaşlar ya. Bunu bulamadık. Ayrıca ben bunda korktum ya. Canavar kimdi be? Buydu ya. Mesaj yazalım ona. Ne yapıyorsun oğlum yazalım. Ne? Olmadı arkadaşlar ya. Üf. Mesaj yazamadık. Şöyle arkadaşlar. Şunu eklemekle devam edelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, yanlış yaptık. Şöyle ekleyelim. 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 Şöyle arkadaşlar ekleyelim. O içeride gelmiş mi? Şöyle arkadaşlar. O çıkmış herhalde. O daha orada arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar girelim biz. Kapımızı kapatalım ve devam edelim. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bizi yakalayamadı arkadaşlar. Şöyle yanlış yapsaydık arkadaşlar ölürdük ya. Hile var arkadaşlar. Ben doğru yaptım. Şöyle. Şöyle ekleyelim. Bir de donmuş. Nerede donmuş? Hı. Şöyle arkadaşlar. Ekleyelim. Yakınımızda mı? Yok. Geliyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Girelim. Gidelim. Burada olmadığında arkadaşlar. Normalde şurada oluyor. Evet. Burada. Arkadaşlar. Şöyle yürüyelim ve gidelim.
Arkadaşlar. Şöyle kapımızı kapatalım ki bizi bulamasınlar arkadaşlar. Şöyle eklemeye başlayalım. Arkadaşlar biri dönüyor biri oynuyor. Onlar benden uzakta. Şöyle arkadaşlar. Devam edelim. Devam et, devam et. Yanlış yapsak da sorun yok arkadaşlar. Biz devam edelim. Şöyle. Arkadaşlar ben boşuna ekliyorum ya. Şimdi arkadaşlar biri ölüyor, biri kurtarıyor. Ya arkadaşlar basmıyor ya. Bıktım ya, basmıyor. He? Şöyle birikiyor arkadaşlar. Birikiyor. Son anda. Şöyle ona gitti. Biz burada ekleyelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ya. <laughs> İkimiz birden yaptık arkadaşlar. Şöyle. Şunu da ekledik. Hile var. Arkadaşlar harbiden hile var. Şöyle ekleyelim. Yok. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle birinci bilgisayarımız bitirecek Allah'tan. Ben arabayı almışlar. Arkadaşlar çıktı. Oyundan çıktı. Arkadaşlar son biz iki kişi mi kaldık ya? Arkadaşlar bugünlük videomuz bitti. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.